Öncelikle size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klasik her zamanki gibi kuzenim Yağmur'la birlikte bir tane böyle taktik gibi bir şey deneyeceğiz. O adam niye girmiş? O da videoya başlayacak. Böyle Cracket Egg'leri açacağız arkadaşlar. Ama şey Farm Egg'de gizli bir yer var. Orada açacağız. Belki Legendary Ultra'lara falan güzel pet çıkar diye. Ve arkadaşlar bu arada ben dün 3 tane Cracket Egg açtım. Akşamleyin. Bir saniye oyun açılsın. Ne çıktığını gösteririm. Sıradakinde şimdi açacağımızdan büyük bir ihtimalle şey çıkacak arkadaşlar. Ultra Rare. Niye? Çünkü arkadaşlar dün açtığımızda şimdi ilk başta Common Buffalo, ardından gitti Puma çıktı ve ardından gitti nerede o? Şey nerede ya? He, Bunny çıktı. Rare'den Common'dan Rare'ye doğru ilerledi. Şimdi kuzenim neredeymiş onu bulalım biz. Videoya başladım biz. Başladım mı? Ok. Ben de. Go. Başlar. Şu şuraya girelim biz. Rastgele. Arkadaşlar bu arada kuzenim hesap değiştireceği için Rise Unicorn ve bir çeşit petler var. Yani normalde o kediler, kedi Ride Unicorn, o tüm kediler benim değil yani hiçbir kedim yok aslında benim. Yani bak bu Yağmur'un. Bu benim. Şu SGG adamdır Yağmur'un. Bir de Ride Unicorn Yağmur'un. Yağmur'un çok peti yokmuş. Tüm petlerini bana verdi. Şöyle bunu yıkamaya tekrardan koyalım. Şimdi arkadaşlar su görevi gelince direkt içirtmeyeceğiz. Gideceğiz. Yani bu taktik bulmadık da. Yani tahminimizce belki güzel şeyler çıkar yani. Deneyeceğiz işte bir şeyler. Şöyle şunu. Bu kim ya? Ya tip ne ya? Şöyle ninja'ya gelelim de biz. Ninja olalım. Ya bu kim ya? Bu tip ne arkadaş? <laughs> Tip çok komik. Komik komik. Şöyle onu açtık. Şimdi çıkalım. Okul görevi falan gelir. Dur bir şey yazmışım.
Yok, bir şey yazmamış. Şimdi devam. Belki park görevi gelmez ya. Arkadaşlar ardından bundan ultra rare çıkarsa gerçekten bir tane daha için para biriktireceğim. Ve onunla da gideceğim. Bir tane daha Cracket Egg alacağım ve içinden Legendary çıkacak mı? Onu da son aşamasını videoya çekerim. Büyük bir ihtimalle. Ama Legendary çıkmazsa atmam. Tabi bundan önce Ultra Rare çıkması lazım. Tamam. Son bir görev kaldı. Onda da su olacak. Şimdi şu hastane görevi de bitecek. Şöyle o şeye gidelim. Bir şey yazmamış. Arkadaşlar bu arada petlerim güzel değil mi? Yani iyi ya. Bence iyi. Yani bana göre mükemmel. Tamam, bu okul görevi de bitsin, su görevini bekleyeceğiz. Teleport atarız ona. Benim bir görev kaldı diyelim. Bir görev kaldı. Benim açmaya bir görev kaldı. Pek saymadı ama o anlar. Sıradakinden bir de gerçekten Legendary Pet çıkıyormuş. Şöyle teleport atalım. Aa, oyundan çıkmış. Ben bir mesaj atayım şuna. Bir görev kaldı. Hadi. Gir. Video mu olmuyor diyelim. Video. Bakalım ne diyecek. Bir gel. Benimkini çekelim.
Sonra iki Cracket GG daha alırız. Onları da sana çekeriz. Tamam. Hay elim yoruldu ya. <laughs> Hadi go. Allah. Yanlış yere girdim. Önceden oradaydı. Ben Roblox'u sil yükle yaptım arkadaşlar. Onun için öyle şu an. Orada. Bekle geliyorum. Dur ben geleyim, o bana gelir. Ya hangi ara video 7 dakika oldu? Zaman çok hızlı geçiyor vallahi ya. Şu Cracket Egg'i açalım, videoyu bitirelim, ardından kuzenimin kanalına da bir video çekeceğim. Aslında o videoyu kendi kanalıma da çekeceğim büyük bir ihtimalle. Tabii şey çıkması lazım. Ama ultralara çıkarsa kuzenimin kanalına çekeceğimiz videoyu benim kanalıma da yükleyeceğim. En iyi fikir. Bu ne? Bu tip ne? Ayaklarım yok. <laughs> Heh. Şu Cracket Egg'i çıkartalım. Su görevi lazım abi bize. Su veya karnım aç. Şöyle gidelim şeyden en pahalı yemeği alalım. Bakalım server nasıl, zengin mi fakir mi? Oo, birisi VIP şimdi serverda. Şöyle uçalım. Burada Ride Frog'um var. Oh, Neon Fly Ride sanırım. Bir tane arı var. İyi sayılır. Oh, Golden Ladybug var. Dur kuzenimize teleport atalım. Evet, birisi Neon Ride Beat Ride. Yazamadım ya. Anlamıştır. <laughs> Bir de peşimden geliyor. Evet anlamış. Ok yaz. Ne yazıyorlar?
9,5 dakika olmuş. Aha da geldi. Arkadaşlar bu arada bu gizli yer Farm Egg'de. Bu niye kedi tutuyor? Gel. Benimkini açalım. Uyku görevi geldi ama o yerde yatak olmadığı için TP at yazalım. Şöyle girmeyelim, bug'a girer sonra. Where's the please pet yazıyor. Tamam girdik, görmüştür herhalde. Şöyle neredeydi o yer şimdi orayı? Neredeydi o gizli yer acaba? Soramıyoruz da ki. Buradaydı değil mi? Evet buradaydı, buradaydı. Sanırım. Evet burası. Gel. Şöyle aşağı inelim. O keşke bizi duysa. Wow. Yediriyoruz arkadaşlar. Verdim yemeği. Hadi. Hadi bir ultra rare legendary. Legendary çıkarsa turtle çıkmasını istiyorum. Fennec Fox çıktı. Ah be. Fennec Fox çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz maalesef Ultra Rare Pet çıkmadığı için o şekilde yani Cracket Egg açma videosu gelmeyecek büyük bir ihtimalle ama belki getiririm. Benim sağım solum belli olmaz. Ama Ultra Rare çıksaydı öyle ilerlediği için gerçekten çekerdim. Görüşürüz ve bye bye. Hoşça kalın. Dur ya, videoyu nasıl kapatıyorduk? <laughs> Ne? Ok yazalım. Sanırım açmaya çalışacağım dedi. Tam video bitiriyorum.
Şöyle Fenrir Fox'umuz gördüğünüz gibi. Yok ne ya? Ok yazalım, tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ve şu bitiriş şeyini bulmamız çok önemli. Görüşürüz ve bay bay.